Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ayran aşının yapılışını sizinle paylaşacağım. Malzemelerimiz yoğurdumuz, buğdayımız var ve su, nane. Buğdayımı önceden 1,5 su bardağı buğdayımı koydum tencereye, güzelce yıkadım. 1,5 litre su üstüne koydum. 1 tatlı kaşığı tuz attım ve 1,5 saat pişirdim. Son piştikten sonra soğumaya bıraktım. 1 kilo yoğurdum var. Kabıma aldım. 1 bardak su, 1 yemek kaşığı nane. İyice yoğurdumu karıştırıyorum. Yoğurdumu iyice çırptım. Şimdi bir bardak suyumu üstüne koyuyorum. Fazla su koymayın. Böyle çok cıvık olmasın. Nanemi üstüne koyuyorum. İyice çırptım. Buğdaya tuz attığım için ayranını atmıyorum. Buğdayımı koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Malzemelerimin hepsini karıştırdım. Bakın şöyle bir yaz çorbası bu. Yapıp buzdolabında muhafaza ederek yazın tüketebilirsiniz. Serinleten bir çorba. Bakın bu şekilde. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.